Bismillahirrahmanirrahim. Vakitler hayrola değerli canlar. Hepinize aşk ile selamlıyorum. Değerli canlar, çokça sorulan sorulardan ve yanlış bilinen bir bilgiye burada cevap vermek istiyorum. Alevi doğulur mu yoksa sonradan Alevi olunabilir mi sorusunun cevabını vereceğim. Bazı canlarımız diyorlar ki Alevi olunmaz, Alevi doğulur. Bu yanlıştır arkadaşlar. Bizlerin inancı ırkların inancı değildir. Alevilik bir inançtır, bir ırk değildir arkadaşlar. Eğer biz Hak Muhammed Ali inancına sahip olduğumuzu söylüyorsa ve kıyamet gününde eğer Allah bizleri sorgulayacaksa şöyle mi mantıki olarak bakalım. Alevi doğmamış bir kimseye Allah nasıl hesap soracak? Afrikalı birisine sen neden Alevi inancında değilsin dediğinde Allah'ım beni öyle yaratmadın, beni öyle bir ailede doğurmadın ki şimdi hesabını soruyorsun demez mi? Bu inanç Yahudilerde ve bazı ırklar üzerine kurulu inançlarda vardır, bizlerde değil. Aleviler Kürt müdür? Aleviler Türk müdür? Aleviler Fars mıdır? Arkadaşlar, Alevilik bir inançtır. Dünyada üç yüz milyona yakın on iki imam inancında olan insanlar var. Bugün Japonya'da dahi Aleviler var. İnternette görmüşsünüzdür. Bağlama çalan Alevi inancında zikir okuyan Japon var mesela. Arkadaşlar, Avrupa'da da birçok Aleviler var. Avrupa kökenli olup da on iki imam inancına geçmiş olan, dünyanın aslında her yerinde Ehli Beyt'e ikrar vermiş, Hak Muhammed Ali diyen Alevi canlar var. Dolayısıyla Türk Alevisi, Kürt Alevisi, Aleviler Türktür, Aleviler Kürttür, Aleviler... Bunlar hiçbir önemli değil arkadaşlar. Arap Alevisi, Türk Alevisi diye bir tabir aslında yoktur. Bunlar kültürel farklılıkları ön plana getirmek için söylenilen e, tabirlerdir. Yoksa inançları ayırmak için değildir. İnanç olarak bir ayrım yoktur. Kültürel farklılıklar mevcuttur. Anadolu Alevileri içerisinde Erzurum Alevisinin kültürüyle Erzincan Alevisinin kültürü farklı olabiliyor. Aynı dünya Müslümanları genel olarak Türkiye'deki, Anadolu'muzdaki Müslümanların kültürüyle bir Suudi Arabistan'daki veya Mısır'daki Müslümanların kültürleri de farklı olabildiği gibi değerli canlar. İnanç, kültür ve ırk, bunları birbirine karıştırmayalım. La ilahe illallah Muhammeden Resulullah Aliyen Veliyullah diyen, on iki imamlara ikrar vermiş, Ali'nin velayetine inanmış bir kimse İmam Cafer Sadık adab ve erkanına, ahkamına uyuyorsa o insan Alevi olma yolundadır değerli canlar. Yolundadır diyorum çünkü Alevi olmak o kadar kolay bir şey değil. Bizim inancımız kıldan ince, kılıçtan keskindir değerli canlar. Öyle kolay değildir Alevi olmak. Yani bir kimse ben Ali'yi seviyorum o zaman ben de Aleviyim diyemez. Yani bir kimse Ali'yi sevmek Alevilikse ben dört dörtlük Aleviyim diyorsa kusura bakma ama sevginin bazı ölçüleri vardır. Sevginin ölçüsü tevella ve teberradır. Sen Ali'yi seviyorum diyorsan o zaman Cemel Savaşı'nda, Sıffın Savaşı'nda kimin tarafındasın?
Bella gereği Ali'yi seviyor ve onun dostuna dost isen, teberra gereği de düşmanına düşman isen, o zaman Muaviye'ye rahmet okumak ya da Muaviye beni ilgilendirmiyor, ben Muaviye'ye lanet okumuyorum demek dahi teberraya ters bir durumdur arkadaşlar. Bizler Peygamberimizin canını acıtan, Peygamberimizin ehli beytini katledenlere, ehli beytine zulmedenlere ve Ali ile savaşan benimle savaşmıştır, benimle savaşan Allah ile savaşmıştır buyuran Peygamber Efendimizin sünneti gereği, mümin ile münafığı ayıran Ali'dir sözünün gereği, bizler Ali'nin dostuna dost, düşmanına düşman isek o zaman sevginin birinci ölçüsünü yerine getirmişiz demektir. Aleviliğin diğer ölçüsü arkadaşlar, bu yol meşakkatli bir yoldur. Bu yol zorlu bir yoldur. Bir inanca geçtiğiniz zaman sizi hediyelere boğabilirler. Belki sizlere tamam artık o inanca geçtin diyebilirler ama Alevi olmak bir duruşa sahip olmaktır. Alevi olmak eline, beline, diline sahip olmak demektir. Hırsızlık yapmayacaksın, çalmayacaksın, çırpmayacaksın, zulüm etmeyeceksin. Dilinle yalan söylemeyeceksin, iftira atmayacaksın. Kalp kırmayacaksın. Kalbi kırmak, bir gönüllü kırmak, Kabe'yi yıkmaktan daha kötüdür. Şehvetinin peşinden gitmeyeceksin, başkasının namusuna bakmayacaksın, zina etmeyeceksin. Bunlar Aleviliğin önemli düsturlarıdır değerli canlar. Bunları yerine getirmek gerekiyor ve biz Kerbela'dan bu yana asıldık, kesildik, yakıldık. Alevi olmak bunlar demektir. Bunları göze alıyor musunuz? O zaman ben Alevi olmak istiyorum diyen canlara söylüyorum. Bu yol o kadar kolay değil. La ilahe illallah Muhammeden Resulullah Aliyen Veliyullah demek sadece dilde demekle değil, gönülden ve hareketlerimizle yapılacak bir şeydir. Alevi olmak demek dar ağacına giderken biz korkumuzu Kerbela'da bıraktık demektir değerli canlar. Alevi olmak demek Yezid'in ordu komutanı gibi hür olmak demektir değerli canlar. Hür oldu, batılı terk etti, hakka sarıldı. Alevi olmak demek nefsini arındırmak demek. Alevi olmak demek doğayı sevmek, hayvanları sevmek, insana saygılı olmak, insanların ibadetine, giyinişine karışmadan olduğu gibi kabul edebilmek demektir. Alevi olmak demek fanatizmden, radikallikten uzak, sevgi ve aşk üzerine yaşamak demektir. Alevi olmak demek üstün ahlak üzerine gönderilen Hazreti Muhammed Mustafa gibi emin olmaktır.
Son peygamber Hazreti Muhammed gibi bir çocuk geldiği zaman dahi ayağa kalkabilmek, insanlara saygı gösterebilmek, hoşgörülü olabilmek demektir. Ali gibi yetimlerin babası olabilmektir. Ali gibi ağaç dikmek doğaya faydalı, insanlığa faydalı, ilime bilime katkıda bulunmak demektir. Değerli canlar, belki eksik anlattım ama fazla anlatmadım. Ben Ali'yi seviyorum, o zaman dört dörtlük Aleviyim diyenler bu konuyu bence bir daha düşünsünler. İnsanlar ikiye ayrılır değerli canlar. İyi insanlar, kötü insanlar. Habiller ve Kabiller, Talutlar ve Calutlar, Firavunlar, Musalar, Muhammedler ve Ebu Cehiller, Muaviyeler ve Aliler, Hüseyinler ve Yezidler. Alevi olmak işte bunlar içerisinde hangi tarafta olman gerektiğini bilecek duruşa ve bilince sahip olmak demektir değerli canlar. Umarım kısaca da olsa cevap verebilmişimdir. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Gerçeğe hü, mümine ya Ali.